Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akıl ve zeka oyunlarından biri olan Mangala oyununu oynayacağız. Mangala Türk zeka ve strateji oyunudur. Bu oyunda stratejinizi geliştirebilir, sosyal gelişiminize katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca faydaları arasında dikkat ve odaklanmayı geliştirme ve ezberci zihniyetten uzaklaşmayı da sağlar. İki kişilik bir oyundur. Gördüğünüz gibi bu oyun tablosu üzerinde oynanmaktadır. 12 tane kuyumuz bulunmaktadır. 6 tane rakibimizin kuyusu, 6 tane bizim kuyumuz. Birer tane de hazinemiz bulunmaktadır. Oyun saat yönünün tersine doğru ilerlemektedir. Yani sağ tarafa doğru ilerliyor. Herkesin sağ tarafında bulunan hazine kendi hazinesi oluyor. Bu şekilde 48 tane taşımız bulunmaktadır. Her kuyunun içerisine 4'er tane taş koyuyoruz. Bu şekilde. Oyun bundan sonra başlıyor. Bu şekilde yerleştiriyoruz taşlarımızı. Oyunumuzdaki amaç hazinemize en çok taşı koymak. Yani kim hazinesine en çok taşı koyarsa o kişi kazanıyor. Oyuna istediğiniz kuyudan başlayabilirsiniz. Böyle bir hani sınırlandırma yok. İstediğiniz kendi kuyunuzdan, istediğiniz kendi kuyunuzdan başlayabilirsiniz. Oyun kurayla başlar aslında ama rakibinizle anlaşırsanız, ilk kimin başlayacağını kararlaştırırsanız o şekilde de başlar. Şimdi ben oyuna başlıyorum. Kuyumdaki bütün taşları alıyorum. İlk kurallardan biri. Bir tane taşı kuyuma bırakıyorum. Ondan sonra saat yönünün tersine doğru her kuyuya birer tane taş atıyorum. Ve ikinci bir kuralımız, eğer son taşımız hazinemize denk gelirse o zaman bir daha oynama hakkı kazanıyoruz. Şu şekilde ben bu kuyumdaki taşları aldım. Bir tane taşımı bıraktım ve saat yönünün tersine doğru kuyuma attım, hazineme attım, rakibimin kuyusuna attım, bir tane daha attım. Bu şekilde ilerliyor oyun. Gördüğünüz gibi rakibim de aynısını yaptı. Kendi hazinesine attı. Evet. Şimdi ben de bu kuyumda bir tane taşımı bırakıyorum. Sırayla her kuyuma bir tane taş atıp bu şekilde ilerliyorum. Her kuyuya bir tane taş atıyorum. Ve bu şekilde ilerliyorum. Dediğim gibi bu strateji oyunu. Bu yüzden çok dikkatli düşünmeniz lazım. Kendi kuyunuzda hiç taş bırakmamanız ve rakibinizin de kuyusuna daha çok taş bırakmaya çalışmanız lazım.
Şimdi ben de kuyumda bir tane taşım bıraktım. Bu kuyuma attım ve son taşım hazineme denk geldi ve bir daha oynama hakkı kazandım. Kuyumda bir tane taş bıraktım. Yandaki kuyuya attım. Bu kuyuya attım ve bu kadar. Bu kuyumdaki taşları aldım. Bir tane taşım bıraktım. Her kuyuya birer tane taş attım. Şimdi rakibim bir daha oynasın. Size göstereyim. Eğer kuyunuzda bir tane taşınız kalmışsa bunu sağ tarafa doğru ilerletebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi ben oynayayım. Şuradaki kuyumdaki taşlarımı da atayım. Bir taşımı kuyuma bırakıyorum. Hazineme atıyorum. Sırayla rakibimin kuyusuna bu şekilde birer tane taş atıyorum. Elimde hala taşım kalmışsa kendi rakibimin tabii ki hazinesine atmıyorum. Direkt kendi kuyuma geçiyorum ve birer tane de kendi kuyuma atıyorum bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi ben bu kuyumdaki taşları alıyorum. Bir tane kuyuma taş bırakıyorum. Sağ tarafa doğru birer tane taş bırakıyorum ve son taşım hazineme denk geldiği için bir tane daha oynama hakkı kazanıyorum. Burada bir tane taşı bırakıyorum. Son taşım hazineme denk geldiği için bir tane daha oynama hakkı kazanıyorum. Şimdi burada bir tane taşım kaldığı için ben bunu oynayabilirim. Bu son taşımı hazineme atıp bu şekilde bir daha oynama hakkı kazandım. Ve sıra rakibime geçti. Gördüğünüz gibi buradaki amaç aslında kuyumuzdaki taşları bitirmek. Şimdi burada ben bir tane daha bir şey yaptım. Bir dakika. Şimdi eğer son taşınız kendi boş kuyunuza denk geldiyse buna boş kuyu kuralı deniyor. Son taşınız kendi boş kuyunuza denk geldiyse kendi taşınızla birlikte rakibinizin kuyusunda taş varsa eğer kendi kuyunuzla rakibinizin kuyusundaki taşları alıp kendi hazinenize atabiliyorsunuz. Buna boş kuyu kuralı deniyor. Gördüğünüz gibi rakibimin son taşı kuyusuna denk geldi ve bir daha oynama hakkı kazandı. Şimdi benim kuyularımı atıyor. Bu şekilde ben de şu kısmı oynayayım. Bir tane taş bıraktım. Saat yönünün tersine doğru attım ve son taşım kuyuma denk geldi. Bir daha oynama hakkı kazandım. Şimdi burada bir taş bırakıp bu taşımı kuyuma attım. Bir daha oynama hakkı kazandım.
Kuyumdaki son taşı da oynama hakkım vardı. Bu taşı alıp hazineme attım ve bir daha oynama hakkı kazandım bu şekilde. Şimdi bir daha boş kuyu kuralı geldi. Bu tilki kuralı aslında. Yani dikkatli düşünmeniz lazım. Bakıyorum rakibimin kuyusunda da taş var. O zaman boş kuyu kuralını uyguluyorum ve kendi kuyumla rakibimin kuyusundaki taşları alıp hazineme atıyorum bu şekilde. Dediğim gibi amaç kuyularımızı boşaltmak burada. Kim daha önce boşaltırsa onun için daha iyi. Şimdi ben oynuyorum. Kuyumda bir tane taş bıraktım. Sırayla kuyularıma bu şekilde attım. Kuyuma bir taş bıraktım. Sırayla saat yönünün tersine doğru bu şekilde taşlarımı attım. Yine aynı şekilde attım. Yani rakibimizin kuyusuna, son taşımız rakibimizin kuyusuna geldiyse burada boş kuyu kuralını uygulayamıyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi rakibim birkaç kere hamle yapma hakkı kazandı. Şu an yine boş kuyu kuralı geldi. Rakibim bakıyor benim kuyuma. Eğer benim kuyumda taş varsa o zaman boş kuyu kuralını uyguluyor ve kendi taşıyla benim taşımı alıp kendi hazinesine atıyor. Bu şekilde. Şimdi ben taşımı boş kuyuma attım bir tane. Sonra sırayla hazineme atıyorum. Şuralara atıyorum. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Eğer son taşımız rakibimizin kuyusuna denk geldiyse o zaman rakibimizin kuyusuna bakıyoruz. Eğer çiftse taş sayısı çiftse, yani 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklindeyse bunu alıp kuyumuza atabiliyoruz. Ama değilse yapamıyoruz bunu. Rakibimizin kuyusuna geri koyuyoruz taşları. Eğer çift olsaydı buradaki sayı ben o zaman kendi hazineme koyacaktım. Gördüğünüz gibi rakibim hamle yapma hakkı kazandı. Şimdi ben de kuyumda bir tane taş bıraktım. Sırayla hazineme attım, kuyuya attım, kuyuya attım. Böyle ilerliyoruz. Şimdi ben boş kuyumda bir tane taş kaldığı için sağ tarafa doğru bu şekilde ilerletiyorum.
Bu şekilde bir daha oynama hakkı kazanmak için kuyumdaki taşı hazineme atıyorum ve bir daha oynama hakkı kazanıyorum. Bu şekilde kuyularımı boşaltmaya çalışıyorum yani. Gördüğünüz gibi rakibim birden fazla oynama hakkı kazandı. Evet, bu şekilde. Şimdi ben de taşımı hazineme atıyorum. Bir daha oynama hakkı kazanıyorum. Ve boş kuyuma atıyorum taşımı. Bu şekilde kuyularımızı boşaltmaya çalışıyoruz. Bu şekilde oyun devam ediyor. Bu Orta Asya'da Türklerin oynadığı bir oyun. Yani Türk yapımı bir zeka oyunu. Şimdi ben burada birden fazla oynama hakkı kazanmak için kuyumdaki taşı alıyorum. Bir tane taşı bırakıyorum. Hazine son taş, ilk ve son taşım olduğu için hazineme attım. Bir daha oynama hakkı kazandım. Yine taşımı alıyorum ve hazineme atıyorum. Bir daha oynama hakkı kazanıyorum bu şekilde. Bu şekilde taşlarımızı, kuyularımızı boşaltmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun bir anda tersine döndü. Şimdi ben de kuyularımı yavaş boşalttım. Gördüğünüz gibi rakibimin kuyusundaki taşlar bitti. Oyunda kendi bölgesinde taşları ilk biten kişi rakibinin bölgesi tüm taşları alıp kendi kuyusuna alıyor. Bu şekilde oyun bitmiş oluyor. Şimdi hazinelerimizdeki taşları sayacağız. Bunları da kuyularımıza dörder tane taş koyup kimin taşı 24'ten fazlaysa o bu oyunu kazanmış oluyor. Kuyularımıza dörder tane taş koyuyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi rakibimin taşlarını dizmesine gerek kalmadı. Benim 3 tane taşım yok. Ve 3 tane taşla rakibim beni yenmiş oldu. Bu şekilde. Dediğim gibi Türk zeka ve strateji oyunu. Evinizde yapabileceğiniz bir oyun. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir oyun aslında ve gerçekten strateji geliştiren zeka oyunu. Bu oyunu ailelerinizle oynayabilirsiniz. Bu oyunu her yaş grubundaki çocuklar oynayabilir. 7'den 70'e. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.